Merhaba arkadaşlar. Bugün Survival oynayacağım. Şu an oyuna yeni girdim. Şimdi gidelim, başlıyoruz. Gelin. Sonra gidiyoruz. Sesini indirelim. Arkadaşlar, şu an gidiyorum. Kalkan kullandım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. What?
Sarmayı. Tamam.
Ananı. Arkadaşlar, bir kutu açtım. Arkadaşlar, şimdi video sona erdi. Bir kadar yaptık. Görüşürüz. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Bugün Survival oynayacağım. Şu an oyuna yeni girdim. Şimdi gidelim, başlıyoruz. Gelin. Sonra gidiyoruz. Sesini indirelim. Arkadaşlar, şu an gidiyorum. Kalkan kullandım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. What?
Sarmayı. Tamam.